Merhaba arkadaşlar. Ee, Cumhurbaşkanlığı'nın ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaları sanıyorum sosyal medyadan izlediniz. Yani burada tedirgin olacak bir şey yok. Hocam şimdi ne olacak diye sorular geliyor da yani e, olacak bir şey yok sevgili arkadaşlar. Eylül ayının on dokuzunda e, bakanlığımızın yayınladığı bir yazı var. Eylül ayının on sekizinde, özür dilerim. Yazıdaki bir paragraf bütün bunları açıklıyor. Okuyayım ben size. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı yüz yüze ve uzaktan eğitim imkanlarının birlikte kullanılması ile sürdürülecektir. Yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül iki bin yirmi tarihinde okul öncesi ilkokul birinci sınıflarıyla başlayacak olup diğer kademe ve sınıf düzeylerine ilişkin değerlendirmeler salgının seyrine bağlı olarak ilan edilecektir. Bu kapsamda öğretim programlarının tamamı yüz yüze ve veya uzaktan eğitim yolu ile tamamlanacaktır. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılında öğrenciler öğretim programlarındaki konu ve kazanımların tamamından sorumlu olacaktır. Bitti arkadaşlar. Yani on sekiz Eylül'de gelen bu yazıyla uzaktan eğitim de olsa, yüz yüze eğitim de olsa bütün programlardan ve kazanımlardan sorumlu olacağınız net bir şekilde bakanlığımızca ifade edilmiş durumda. Şimdi ha, hocam değişebilir mi? Elbette her şey değişebilir. Ama şu an elimizde olan net bilgi budur ve buna göre çalışmalarımıza devam edeceğiz. Herhangi bir şekilde konular çıkarılır mı, kaldırılır mı? Gündemde böyle bir şey yok. Olursa da e, o gün geldiğinde gereği neyse yapılır, çalışmaya devam edilir, çalışmalar şekillendirilir, planlamalar şekillendirilir. Yani arkadaşlar sakin olmak lazım. Herhangi bir e, açıklama yok bu konuyla ilgili. Sosyal medyada bununla ilgili her ne duyuyorsanız bunlara lütfen itibar etmeyin. Bakanlığın yapacağı açıklamalar en doğru açıklamalardır. Bu açıklamayı yapma e, ihtiyacı hissettim çünkü çok fazla mesaj geliyor. Ben hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.